A yirmi bir. Geldim. Ee, hemen bana bir şey yolla.
Yolladım yolladım.
Galiba yakın.
Aga iki kilometre diyor amına koyayım.
Ananın ama niye öyle oldu lan?
Aga böyle oluyor işte. Ben bir kere arkadaşla girdim. Amına koyayım, onu karlı biyoma atmıştı. Hangi biyomdasın? Tam görevleri yap da gel. Biyomda mısın peki?
Ya, ya hala aynı biyomdayız. Farklı bir biyomda değilim.
Ha. Neyse. Koşarak geleceksin artık. Yapacak bir şey yok.
Hmm, dürtülü yatak. Şu görevleri yapayım da iki dakika.
Ha lan görevleri yap. Ben bir tuvalete mi gitsem? Zombi gelir mi ya? Şöyle bıraksam. E gelirse de gelsin. Bana eşya düşmüyor gitmiyor bir şey olmuyor. Geliyorum ben iki dakika.
Tahta biriktir. Bu ne? Tamam, da yapmadım. Şimdi. Önce bir, ben bir disclaimer yapmak istiyorum Berat yokken arkadaşlar. Ee, video öncekiler gibi devam edecek. Hani direkt pek giriş falan yapmıyorum. Artık onlarla uğraşmıyorum çünkü giriş, giriş yapmakla. Ama şöyle diyeyim, A yirmi bire başladık, öbür seriyi iptal ediyorum. Devamı gelmeyecek artık. Sadece büyük ihtimalle kanlı ay bölümlerini atacağım sadece. üç bölüm olacak şekilde. Onun dışında o serinin devamı gelmeyecek. A yirmi birden sıfırdan başlayarak devam ediyoruz ve daha zor olacak. Onu da bizim blok alma, item düşmede yirmi x'te falanmış. on x'te falanmış galiba. Onları default'a çektik. Günü bir saatten otuz dakikaya düşürdük çünkü yani güzel olduğu vakit ben videolarda ne kadar çoğu yeri kessem de şeye ulaşmıyor. Ulaşmıyordu. Kanlıya ulaşamadık. Şimdi videolar ama otuz dakikaya çekilmiştir. Günler o yüzden artık daha şey olacaktır. Daha kolay olacaktır artık. Buradan disclaimer'ımı yapıp ben oynama devam ederim. Çok zaten videoda şeyle karşıma etkileşime geçmiyoruz zaten. Onu da söyleyeyim dedim.
Geldim aga.
Hoş.
bir nokta dokuz. Ben gidiyorum tüccara yavaş yavaş.
Hoş geldim. Ben de az önce bir disclaimer yap.
Hoş buldum.
Videoya karşı bir disclaimer yaptım.
İyi yapmışsın.
Yani biliyorsun ben videoya giriş yapmadığım için video başında küçük bir disclaimer yapma gereği duydum. Biliyorsun A yirmi çünkü yarım devamını getirmeyeceğim için
İyi yapmışsın, yapmışsın. <laughs>
sadece şey şey yapacağım.
Oyun arada, arada bir drop yiyor ya. O yüklemeden dolayıdır.
Olsun olsun. Yo, hala daha iyi. Eskiden daha iyi çalışıyor hala gibi hissediyorum.
Evet, şu an eskisinden daha daha iyi. Kat kat iyi.
Şimdi dın dın dın.
Şu an alanı yüklüyorum ya, ondan kasıyor. Donuyor. Yani koca yer yüklüyorum yani. Baksana oğlum. Bir anda önüm geliyor, oyuna drop giriyor.
İlk zombimiz.
Vay, vur bakayım.
Buraya girsem ki. Çar mı lan bu?
Öldürdüm. Biraz uğraştırdı ama öldürdüm.
Ne biraz şey oluyor. Oğlum oha. Oyun eskisi gibi yükleme yaptığında donuyor.
Ya o normal, ona lafım yok. Ya eskiden daha iyi olsun yeter. Bu ne abicim? Ev onarımı tutklarını profesyonel onarım aleti üretme becerisini geliştirir.
Ben bir ben de ilk zombi, ikinci zombimizi öldüreyim. Ama dur bir oyun.
Ben şu evde bulacaklarımı bulayım. Buradan dağılayım. Traktör var oyunda. Traktör eklenmiş.
Hmm.
Tabii.
Sen zombinin kafasını ezdin mi?
Ezdim mi derken?
Ben vurdum kafasını.
Full kafasına saldırdım zaten ya. Bal, taş baltayla.
Şeyi gördün. Kafası eziliyor. Ömür mü lan? Bebeğin kafası eziliyor.
Pantolon üretmek için mi? Ha bize kıyafet ürettiriyor bu ya.
Hı hı. Bitki lifi üret.
Tahta biriktir.
Bunu üret.
Bana sopa yaptıracak. Hemen bir ağaç var mı yanımda?
Şöyle doğru gidiyorum. Bir evime şey yapabilirsem, bulabilirsem yerleşirim.
Bu ne?
Bu ne? Ne ya?
Kağıt. Neyse bu dursun ama.
Oha, zombinin yarısının kafası koptu. Bildiğin yarısı koptu kafasının. Onun bayağı iyi.
Küçük taş var mı? What the heck?
Ha?
Ha bu şey okey. Taptan tava basıldığınca özel menü açılıyormuş amına koyayım ekranda.
Aa, üretim, karakter bayağı iyi olmuş.
Peki bunu yeni keşfetmemiz.
Sen söyledikten sonra ben de keşfettim.
Yanlışlıkla, yanlışlıkla keşfettim ben de onu zaten.
<laughs> Bu ne lan, hayvan yemek çıktı oradan. Biz var ya, bütün gece lootlanacağız sadece. Evet. Yerleşim yerine geldiğim için öyle bir dondu ki.
Ben Allah'ın bir taş toparlayayım.
Evet, kuş yu- yuvaları yıkılıyor. Şey oluyor. Ha, bak eğim konusu şeyde okta biraz daha gelişmiş. Biraz daha.
Yanlış yaptım amına ya. Küçük taş biriktir ya. Vay sok. Oy.
Lan arabaların yanında uyuyan zombiler falan da var.
Yapmışlar ya, güzel olmuş.
Eş. Arkamdan nasıl gelirsin sen yavşak? Öl bakalım.
Ha ben kamp ateşini belki yerleştirmeyeceğim. Al koydum. Ha tüccar bul.
Bir zombi öldü.
Ben tüccara yakınım lan.
Kaç şey?
yedi yüz yirmi metre.
Ha.
Ben şu evi temizlemek istiyorum hafiften ilk giriş olarak.
Oğlum yılan var lan.
Lan zaten vardı lan bunu.
Yok yılan zaten var da. E amına koyayım dur da.
Şurada çanta var. Ne çıktı? Oh, oyun dondu. Allah'ına git yılan ya. Amına koyduğum git işte. Kaç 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 kaç.
Bu arada sopayla sağ tıkla üç vuruş zombiyi öldürebiliyorsun.
Üç vuruş. Kafasına vursan iki vuruş gidiyor.
Ha, yere düştü üç, ikinci vuruşta bende.
He.
Hani bilgisini vereyim.
Mağara oyuncuları taşaklı olmuş.
Oh yemek yemek. Toparla toparla.
Allah ne oluyor oğlum, korktum lan. Lan. Aman koyayım sen lan.
Hmm, mısır unu. Ver. En kötü zıkkım ol.
Yok ben iki kafaya attım böyle zaten direkt. Oğlum arabanın görüntüsü görüntüsü de güzel olmuş.
Mete şanslı. Ay ne Mete? Mete benim anlamına koyayım ne olur.
Efendim canım.
<laughs> Berat.
Heh,
Yemek ızgarası buldum.
çok iyi. Al.
Aa, ibneye bak.
Yapıştır.
Kapının arkasında.
Sesi sesi geldi değil mi?
Yok yok kapının arkasında. Aa kafasından kan çıktı. Kafasını yardım lan.
Ne kadar zombi geliyor ya. Bu arada şey grup grup zombiler görsek normal.
Yok yok.
He, aman ha.
Ee, kapının arkasındaymış. Aynen bu arada kafaya iki vuruşa gidiyor.
Kafaya iki vuruşa gidiyorlar.
Ben deminden ikinci vuruştan vuramamışım büyük ihtimalle.
Maybe.
Almıyorum.
Şu an ikimiz kemik bıçağıyla oynayalım.
Ama
Kemik bıçak iki kafa zaten hallederiz.
ben itemleri alayım da.
Ne loot bulursam alıyorum valla.
Lan evi... Vay orospular çatıda.
Heh.
Çatıda tek blokta duruyor piç. Önüme atlar bu göt.
Sen ne yapıyorsun lan?
Evin içinde mi oğlum? Doğduğum yerde ev var amına koyayım. Onun içine girdim.
Ha iyi. Geliyorum ben de.
Ha kitap istemiş.
Arabada lootla lootla.
Yay, yay avcıları.
Minimum falan var amına koyayım.
Kim alma yay üretim üretme becerisini geliştirir. Galiba hani bizden level atlatarak ben beşinci seviyeye kadar shotgun üretmeye başlamıştım ya. Onlar galiba kitaba bağlı artık hani.
Evet evet o olay, heh, o olayı diyeceksin diyecektim ben sana şey biliyorsundur diye demedim. O olay artık şey kitaplara bağlı. Ne kadar şimdi kitap okursan onun
Dayanıklılığım yok.
mesela sen şimdi bunu okuyorsun ya sürekli şimdi buna doğru yükseliyor taş mesela metal falan.
Yani şey olacak. Avcılık ikiye çıktı. Ben, ben kitap okuyacakça e, üretim becerim artacak büyük ihtimalle.
Heh, öyle işte.
Yani bizim öncesinde şeydi. Skill'den doğru ben üretimi e, shotgun seviyesini yükselttiydim. Full shotgun'a vere vere ben en son beşinci seviye pompalı yapabilmeye başlamıştım.
Ben de
Oyunun beşinci gününde resmen.
tam işte öyle o olayda. Bu da kitaba bağlı sürekli. Levele değil.
Ya burada direkt skill'den değil kitaptan doğru yapıyoruz.
Aynen öyle.
Bence daha iyi. Hani keşfi zorunlu yapıyor bu biraz artık.
Bence de daha iyi. Hani zorunlusundan kastım artık full gece loot yapacağız sadece. Sadece loot oynayacağız. Tüccara geldim ben bu arada. Oo, yaşayacağımız evi buldum.
Galiba. Ohoho, kilitli bir yer buldum. Bir dakika. Bu eve ne diyorsun? Tüccarın yanında bir ev var. Sen bir gel de.
Ben şu anda şu evi araştırmakla meşgulüm.
Ev gerçekten ne oldu?
Aa! Aa, şeyleri açabiliyoruz artık, gardıropları.
Hı hı. Gardıropları açabiliyorsun.
Kapıları kır, kırmamız gerekiyordu onları eskiden. A yirmide.
He. Çok iyi oldu o ya.
Araba far almayacağım ya şu anda, far mar almıyorum envanterime.
Yo, alma alma. Şu an bir işimiz yok onunla. Ama ben güzel bir ev buldum bu arada.
Ben şu...
Gerçekten güzel.
Bu arada sopa çok güzel oğlum. Direkt sağ tıkla tek vuruşta yere düşüyorlar.
Değil mi? Hay amına koyayım ya.
Lan kapıyı niye görüyorum? Pezevenk, sana kapıyı açtım ben. Sırf anasını dayanıp gitmiş. Abi zombi yerde şey yapıyor lan.
Ben burada bir...
Yerde yürüdü az önce.
Ne?
Dört ayağı üzerinde bana yürüdü yere düştükten sonra.
Oğlum,
Okay, that's interesting. Bu arada bu kadar şaşırdığımıza bakmayın. Şaşırmamızın sebebi böyle şeyler yoktu.
bu oyun bayağı değişmiş yani. Gerçekten değişti. Seni bekliyorum bu arada. Yaptın mı bütün görevlerini?
Bize yaptığım mesela tüccar kaldı
Evet gel tüt, ben tüccardayım.
ya. Şu evi bitireyim geleceğim.
Ne oldu lan?
Zombiye kafa vurdum.
Sen ne, ne kadar büyük bir ev temiz şey yapıyorsun.
İki katlıymış oğlum ev.
Ha, bu tüccar müccar komple değişmiş ya.
Tabii tüccarlar komple değişti artık ya. Her tüccarın özel şeyi var ya.
Ee, mesela buraya ne bağlı acaba? Hani ne iş şey yapıyor?
Ee, bizim ana tüccarsa standart tüccar galiba, hatırlamıyorum. Aa, soğuk. Su soğutucu.
Ama hani bu arabalar, marabalar, bisiklet falan olayı var ya.
Ananın lan solumdaymış piç.
Bu ne ya? Yanlışlıkla gidip bunu mu ürettim ben? Akşam oluyor bu arada, yavaş yavaş gel. Ya da ben görev alayım da sana paylaşayım onu.
Oh no, sıçtık.
Yapalım. Trader Rekt. Bizim karı mı bu ya? Bizim karıdır inşallah.
Bu arada sopa çok iyi kanka. Bizim için.
Hı. Şu an evet.
Uy, kafası koptu.
Selamünaleyküm dayı. İş alıyorum. Temizleme alayım mı? Zombileri temizle.
Ben deneyebiliriz yani.
Aldım.
Oo, oo.
Aldım aldım.
Ben güzel, ben ben ölüyorum derken
Oo sen ölüyorsun. Sen bildiğin ölüyorsun.
nasıl ölüyorum lan? elli sekiz canım var amına koyayım.
Canın canın gitti ya bir anda.
Ha, yeni mi gördüm lan?
Onun He, envanter görelim.
At.
Bu arada
Tüccar kapandı oğlum ya. yirmi bir dedi hemen kapandı.
yumruk sargısı. Yumruk sargısı buldum.
Al. Şu anlık.
Aa bak mesela pistol çete cilt yedi var mesela. Bu ciltte şey diyor. Maksimum hasar dokuz milimetre silahları yüzde on daha fazla hasar ver. Artık buna çevirmişler yani kitapların olayını.
Hmm, güzel. Bu olay da bayağı güzel.
Abi ben şu yatağı çöpe atıyorum, yere atıyorum. Zaten yaparız amına koyayım.
At at. Ne yaparız lan bitki lifinden çok şey.
Şunu at.
Gece oldu. Yarra yedik. Yarra yedik. Gece daha sıkıntı olacaklar şimdi bunlar.
Metal zincir modu. Ben bunu soktum.
Oo koşuyor lan.
Kanka valla ben evde güvendeyim, sen düşün.
Iiii. Mahmut abi koşuyor.
Ben tahta sopa üretebiliyor muyum? Ben bir tane tahta sopa üretimim kırılacak.
Ha, siktir git kanka.
Aslında onu niye ürettim ki? Neyse şunu geri atayım bari.
Mahmut abi adam bildiğin üzerime böyle bir koştu. Oğlum ne yapacağız biz?
Oh yeah.
Ben arabanın üstündeyim. Oyun dondu benim.
Aynen donmuş belli. Bende de durdu çünkü aramıyor. Heh.
Heh, geldi geri.
Tıp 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 günlüğün alan.
Çok günlüğü mü?
Medikal malzeme üretme becerisini geliştirir.
Allah razı olsun bana blok ver. Sen gelene kadar hiçbir yere hareket etmeyeceğim.
Bu arada harbi biz A yirmideyken çok fazla gelişmiş şekilde oynuyormuşuz ha.
Tabii lan. Şimdi var ya bir bok yapamayacağız.
Çünkü dört iksirler dört yüz dört yüz geliyor çünkü.
Amına koyayım. Bu işte tam Survivor.
Böyle daha iyi. Öbürü zaten çok kolay. Ben anlam veremedim. Ben diyorum niye bu kadar kolay diye düşünüyordum şey yapıyorum. Pek kafa yormadıydım o sıra ama.
Şimdi ben ben Mahmut abi okçuluğa basıyorum. Benim dört tane kullanılır bir şeyim var. Yetenek bakalım. Okçuluk. Bir tane verdim. Atiklikten şöyle iki tane şöyle versek. Bir tane de buradan okçu. Mesela ok. Bak yay mesela. İlkel yay. Bak bir level mesela. Hani olmuyor yani. Çok iyi bu arada bu olay ya. Arbalet. Yoğun arbalet. Güzel ya. Oyun bayağı iyi oldu. Hmm, sikeyim. Mahmut abi.
Hı? Ne oldu?
Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım.
Ha, dur sana görevi paylaşıyorum bu arada. Aa, niye görevi paylaşamıyorum?
Aa, görevi paylaşamıyorum.
Bende var ki görev zaten. bir nokta dört kilometre birinci kademe temizleme görevi.
Ha, dur lan, doğru, senin daha tüccar görevi yapman lazım.
Otomatik. Yok, ben şu an görevini görebiliyorum.
Nasıl görebiliyorsun lan?
Evet. Kademe bir temizleme görevi değil mi? Pass and Gas Store için. Bak yerini de yazmış.
Ana, nasıl görebiliyorsun lan?
Büyük ihtimalle topluluktayız ya. Aynı sunucuyuz ya. Şeyi o kapat o çıkarmışlar büyük ihtimalle.
İyi güzel o zaman.
Görev nerede? Uzakta biraz.
Ee, senin tüccar görevi ne oldu şimdi?
Hala duruyor.
Tamam. Ha, ben şu an blokların üstünde Minecraft gibi duruyorum amına koyayım. Senin gelmeni bekliyorum. Sabah olunca mı çıkacaksın sen yola?
Ben yola çıktım bile sikerim. Sabah bekleyeceğim amına koyayım. En fazla gebeririz.
Ya araba amına koyayım. Gelin ananızı sikim tek tek ya. Çok mu şey?
Ama örümcek zombi galiba. Buna bulaşmak istemiyorum.
Bo nasıl koşuyor? Amına kodum onu onu sana. Gel gel ananı sikim gel.
Sen tüccarın uzaktasın şu anda bu arada.
Oğlum bunlar harbi bir sıkıntı Mahmut abi.
Kardeş ben sopamı zin...
Sıkıntı almazsa amına koyayım. Ananı sikim ölüyorum.
Kardeş. <laughs>
Mahmut abi öyle.
Asiktir ölüyor.
Amına kodumu bırak.
<laughs> Öldü çocuk.
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Biz ilk geceden kafa attık birilerine amına koyayım. Burada ölüyoruz amına.
Zombi yok oldu lan. Oklarım oklarım yere düştü.
Yere mi düştü? Hani item düşme kapalı değil miydi lan?
Yo yo, zombinin üstteki.
Ha.
Evet.
Bu arada sana sargı bezi bir nokta dokuz kilometre uzağımdasın.
Neredeyim? Göreve yakınım.
Göreve mi yakınsın?
Hı hı.
Bu arada ben tüccara gidiyorum. Tüccar kapalı.
altı yüz.
Ben tüccara giremeyeceğim.
İşte evet. O sabaha bekle. Göreve git sen de. Ben de göreve gidiyorum.
O zaman sana doğru gelelim.
altı yüz metresi var.
Benim bir nokta iki kilometre. Benim karakterim... Lan!
Ne oldu?
Kanka ben karakterimi envanterde niye transparan?
Ne?
Bunun fotoğrafını çekip atmam lazım sana.
Bu çakal mı bu? Ananı sikeyim, bu çakal koş. Beni siker.
Berat, eğer havada uçan bir pantolon görürsen korkma.
Tamam.
<laughs> O benim.
Nasıl amına koyayım? Ne oldu lan?
WhatsApp'a bak, fotoğraf atacağım.
Bakıyorum.
Dur, atıyorum bir dakika.
Göreve doğru yürüyorsun değil mi sen de? O ne lan öyle?
<laughs> Anladın mı?
Bu ne lan?
<laughs> Anladın mı? Gözükmüyorum.
Oha amına koyayım.
<laughs> Envanterimde kendimi göre...
Az siktir.
Bakalım sen beni görebilecek misin? Ben onu merak ediyorum. Ben de bu envanter bug'a girmiş olabilir belki.
Aa, oha lan adama bak, görünmez amına koyayım.
<laughs> Sadece sadece, sadece göz.
Sen şeyi çıkarıyorsun, pantolonunu çıkarıyorsun ve seni zombiler görmüyor.
Evet.
Bre.
Bu bugsa bu arada ben bunu bildiririm büyük ihtimalle.
Bilir bilir. Aha domuz var burada lan.
Oğlum ana.
Domuz ölür mü lan?
Kanka sudan karşıya geçebiliyorum değil mi?
Nasıl yani?
Su, su var da.
Ya oğlum bu ne ya? Yılan mılan var amına. Kodumun siktir git. Hiçbir şey sikeyim. Burada domuzlar var bu arada. Şu an ben çok sıkıntıdayım biliyor musun ya? Aha öldü amına koyayım. Sıkıntıda da değilmişim. Domuzun etini alıyorum bu arada.
Aa.
Yemek yaparız. Orada ben niye öldüm biliyor musun? Benim staminam yoktu. Guns Ammo mu? Oha buraya girdik. Guns and Ammo.
Görev, göreve geliyorum ben şu anda.
Güzel. Ben göreve gidiyorum. Sen niye bir kilometre var sürekli aramızda ya? Oo, burası üçüncü kademe.
Ölüp ölüp sen ölüp sen ölüp doğunca daha uzağa attı seni.
Bu arada şey de gitti. X P cezası vardı, yok oldu. Zombiye hiç bulaşmayacağım yoksa beni siker yatırır. Oğlum zombi bir koşuyor var ya, görmen lazım.
Ben zombilere daha şey yapmadım tam.
Lan bir seni şey duyunca bir koşuyor diye geliyor.
Ben zombilere hep şey yaptım. O ne lan?
Ney ne?
Ha tamam boş şey. Bunu sandık zannettim ama.
Ananı sikeyim, önümde zombi var.
Hogzilla Ranch. <laughs> Güzel isimmiş bu arada.
Ney lan o?
Binanın adı Hogzilla.
<laughs> Abla öyle abla. Abla ne olur öyle abla.
<laughs> Abla ne oldu?
Ablayı siktik. Geliyorum. İyi sabah oldu zaten. Çok çabuk ikinci günü atladık lan.
Ha yarım saat.
Ne oldu lan ha? Koş hadi. Hadi koş.
Oğlum yarım saat ben.
Amına koyduğumun.
Berat.
Ha.
Bir gün yarım saat. Ben yirmi dakikada videodayım. Yani sen hesap et artık. Ben on dakika geç girmişim ben oyuna bu arada.
He tamam. Tamam o da olur. Ben görev yerine geldim bu arada.
Ben de ağır ağır geliyorum.
Ay kanka sen beni mi öldüreceksin ya? Tüh. Aa öyle miymiş ya?
Şu anda bilerek koşmuyorum.
Aa tüh.
Ya da koşayım amına koyayım ne olur.
Koş lan koş gel. Bekliyorum seni ben.
Bu arada oyun bence bayağı iyi çalışıyor şu anda.
Değil mi? Oyun çok güzel şu an. De benim F P S'im niye yirmi yedilere düştü?
Yok yok, yüklüyorken bile sıkıntı yok bende şu anda.
Benim F P S bir anda yerlere düştü.
Ben geliyorum.
Gel bakalım. Çiftçi Cemal gel.
Amına koyayım.